Uykusuz geceler sensiz yar olmuyor, doğmuyor güneşim bir türlü doğmuyor. Geceler aram sensiz bana yar ölüm gibi gelir kapıma, ah bir an.
Saygı duydum kararına, yaktım ben bir sigara. Senin yüzünden başlamıştım küçük yaşta esara. Resimlerine bakıp da çekerdim ben damardan. Görmüyor ki gözlerin, kör ettin beni be zalim. Sevmeseydim belki nasıl olurdu hayatım. Sen mi koşardın peşimden, sen mi yazardın besteler? Bedenin kadar olamadın, rüyalarıma doğamadın. Yine umutluydum oysa, belki sever demiştim.
Emre Yalçın.
Belki de sevmedin artık, gözlerinde bir tek ben yoktum. Elimden aldı başkası, çaldı gitti zalimce. Kim suçlu? Haydi söyle, sen mi yoksa ben mi? Göreceksin ahirette. Mutlu olmak, emek vermek, beklemek nedir bilir misin? Anlamazsın zaten, kördü senin o kahpe gözlerin. Bir bakışta yok olan bu hayaller şimdi neredeler? Bembeyaz ufacık bir sayfayı kirlettiler. Eylül'dü, evet Eylül, savruluşu bundandı kimsesizliğimizin. Anlamadan çekip gittin oysa ben seni masum bir çocuk gibi üstüne titreyişim ve senin gidişin. Anlatamadım kimseye ben bir derdimi, karanlık odada kaldım çaresizce sevgili. Çöküşlerdeyim bu gece yine aklıma sen geldin, düşünceler bir anda yok olup gitti.
Sen benim içimi, hayalimi ve kalbimi de kırıp gittin. Unut demiştin, tamam unuttum ama yalan da söyleyemezdim. Her gün resmine bakmadan geçmiyor ki yok zamanı. Senle günleri anmadan gelmelisin yok zaman. Her dumanlı içime çekiyorum seni ve hatıralar hatırlatır seni. Mesafeler bize sorun değil, sadece seni sevmekle hayatım. Hayatıma tek sebeptin devam etmemde. Beni biraz benimle bırak, avutayım kendimi. Ve duydun mu yalan olan seninle hayalimi. Benim kadar da sevemedin, alamaz kimse yerini. Aldatmışsın, tebrikler, bence baya çok iyi. Kahpesin sen, doğru muydu yalan mıydı söylesene. Görmüyorum ki kimseyi, anlıyorum beklesene. Anlamıyorsun sen beni. Kaç şarkımda anlatayım, özlediğim, seviyorum işine. Hadi. Derdimin anlamı senden ibaret, gözlerim rengini sen tahmin et. Yazıyorum ama bilemem gidişini, bir gün tahmin et pişman edişimi. Yine beni kandır, ben kanırım, sen seviyorum de bu tam benlik. Bir gün ölüm gelebilir ama sen aklına sok bunu unutma asla. Ruhuma şiddetli bu gidişin, bedenim kaldıramaz kuvvetli. Maddeleri aldırıp yazdırma bana, saçının tek bir teli bile yok. Sana yanımda kal dinlemedin, bundan sonra sana bir çabam yok. Sen dur dinle her şarkımı, ölmek yok. Bir dakika bile zaman yok, sana konuşma hakkını tanıyorum. Seni tanımıyorum artık, aramıyorum, sormuyorum bak görmüyorum. Kaldır kendini bak buradayım, niye senle değil ben buradayım. Numaramı biliyorsun, açar mıyım, yazar mıyım ya da susar mıyım? Sence ben susar mıyım? Ruhuma şiddetli bu gidişin, bedenim kaldıramaz kuvvetli. Maddeleri aldırıp yazdırma bana, saçının tek bir teli bile yok. Sana yanımda kal dinlemedin, bundan sonra sana bir çabam yok. Sen dur dinle her şarkımı, ölmek yok.
Uykusuz geceler sensiz yar olmuyor, doğmuyor güneşim bir türlü doğmuyor. Geceler aram sensiz bana yar ölüm gibi gelir kapıma, ah bir an.